Bir adım daha atma.
Ne?
SA1 sonsuza dek kapanıyor. Herkes yasaklanacak.
Ne oluyor?
Ama üç kişinin kurtulmasını seçebilirsin.
Hey Bacon, eğer banlanırsam daha fazla maymun olmayacak.
Sorun değil Kong, seni kurtaracağım.
Evet, hadi muz dünyasına gidelim.
Bacon, sana hep iyi davrandım. Bu yüzden
Bana iyi davrandın. Bir keresinde iç çamaşırıma arı koymuştun.
bu Indraçan yastığıma ateş vermeden önce değil mi? Ama
Seni kurtarmıyorum.
Oğlum, anneni kurtarmayı unutmayacaksın. Değil mi?
Tabii ki değil. Sen harika bir annesin.
Daha sonra görüşürüz. Annenin yakışıklı oğlu.
Bacon seni 752 kereden fazla rahatsız ettiğimi biliyorum. Ama, ama bende bu ejderha var. Eğer beni affedersen ben.
Yakın ama kimse beni satın almıyor.
Hey Bacon, beni kurtarırsan sana bu roketi veririm.
O benim en iyi arkadaşım ve bana meyve de veriyor. Seni kurtarıyorum John.
Şaka mı yapıyorsun? Bir ejderhayı geri çevirdin mi? Hay!
Oh, sonunda önemli kişileri kurtardım.
Merhaba herkes.
Indraçan, hala burada mısın?
Bricks King'deki gizli sahneye çok bağlandım. Beni hala kurtarabilir misin?
Başka kimseyi kurtaramazsın Bacon.
Beğeni bırakın ki ben de Indraçan'ı kurtarabilirim.